Günaydın. İşe gideceğim şimdi. Oh, hafif bir makyaj yapacağım. Hafif dediğim yani bu üç parça malzemeyle size bir göstereyim dedim. Şöyle bir tane Maybelline'in bronz farı. Bir tane The Balm'ın hatmama allığı ve vazgeçilmezim Emily siyah göz kalemi. alnınız, ay diyorum işte bunu farı şöyle parmağımı alıyorum. gözümle şöyle dağıtarak şöyle sadece bir renk vermesi amacım hafiften. Yazın çok rahat oluyor ya. Yani yüzüne tabii ki insan bir şey sürmek zorunda değil ama ee, yüzün şey olması, bronz olması. Hiçbir şey sürmüyorum yüzüme. Normalde de bugün işte öylesine anlık süreceğim. Şöyle elimde kalını göz altıma da hafiften geçiyorum. Evet, ne kadar görüyorsunuz? Evet, böyle bir hafif bir parlaklık, renk değişimi oldu. Sabahın olduğu için sesimin güzelliğinin farkına varmışsınızdır. <laughs> Şöyle. Bu da kurumuş mu ne olmuş? Daha böyle kremsi kaygan olması gerekiyor. Evet. Herkes uyuyor şu anda. Sabahları ben kalkıyorum üstümü giyiyorum makyajımı yapıyorum ve ay bir şey almaya unuttum, römel alacaktım ama sonra sürerim tabii de üzerine römel süreceğim üstümü giyiniyorum makyajımı yapıyorum ve e, ben işte kahvaltılık falan bir şeyler bize hazırlarken götürmek için o sırada da onları kaldırıyorum önce Asya'yı kaldırıyorum Asya diyorum kalk babanı kaldır Kalkıyaz ya babasını kaldırıyor. Yenisini almam lazım. Çok güzel şey gibi, krem gibi. Şöyle kirpik diplerime geçeceğim bunu. Çok kalın bir şey yapmayacağım bugün. Eyeliner gibi yapmak istemedim. Şöyle alt kirpik diplerime de geçtim. yeterli benim için evet insan bunu yaparken konuşamıyormuş yine Tabii ki rimel süreceğim bir de. Unuttum onu. Şöyle uçlarını hafiften ittirelim. Evet. Tamamdır. Makyajım yaklaşık hani böyle 5 dakika falan sürüyor sabahları. Rümeli iş yerinde de sürebilirim. Allah'ım çevireyim sizi evet ne değişti hiçbir şey ama oldu <laughs> günlük makyajımı yaptım ben iş yeri makyajım arkadaşlar nasıl oldu? Bence idare eder. Haydi görüşürüz. Bay bay. İş yerindeyim. Ee, sürdüm bir kat rümelimi. Şimdi bir kat daha sürüyorum. Bir kat daha derken işte. Şöyle hafiften kuruduğu zaman üzerinden geçiyorum ki. Ne yaptın? hafiften şöyle üstünden geçiyorum ki daha güzel şey oluyor ee, ne derler kaldığı gibi kalıyor Bir de yine esansın çok ama çok sevdiğim. Şöyle daha iyi görünecek. Lip liner'ı. Bu rengini çok seviyorum. Yani neymiş? 06'ymış. Çok çok seviyorum. Bir de onu süreceğim. Rüz gibi ben kullanıyorum. Burada ışık var çok parlıyor. Şöyle göstereyim size. Bu kadar. Görüşmek üzere. Bana kolay gelsin. Bay bay. Ben bu yağmura da yakalandım. Metronun için. yağın dolular. Yağın dolular. Bir de annemin orada cadde kapalı ve şey yapılıyordu asfalt mı artık neyse burası rezil oldu battı. Bayağı bildiğin tarlaya döndü burası. ağaçlardan yapraklar, yani ağaçlar evet. da yaprak kalmadı. Çam, Bütün yollar yemyeşil. Çam, çok fena. Anneciğim sen niye korktun bu kadar? Az bizi Şimdi... aradı çok korkmuş. Ben ben met, metroda ve babamın işte olduğunu bilmiyordum. Ama annemin de metroda olduğunu bilmiyordum. Onlar dışarıda diye biliyordum. İkisinin kafasına taş yağacak da, da doktora gidecekler. Ameliyat olacaklar. Ameliyat başarısız geçecek. Ölecekler diye çok korktum. Dünyanın filmini mi yazdın sen? <laughs> ha? Film mi yazdın sen? <laughs> Canım benim. bir önceki videomda yani dün güzelce özene bezene temizlediğim ocağımın haline bakın. Ne oldu biliyor musunuz? Bu yağmurda yani yağmur fırtına şöyle şunu şu arada dolabın orada bir duvar var yani o duvarın bir şeyi var Hmm, orada böyle bunun gibi havalandırma takılı. Orası eskiden herhalde aspiratör çıkışı mıymış, kombi çıkışı mıymış, neymiş çok net bilmiyorum. Onu uçurmuş, almış ve oradan içeriye yağmurla birlikte toz girmiş arkadaşlar. Çok sinirim bozuldu. Şu öyle toz süpürdüm. Yani süpürdüm dediğim hani makineyle aldım. Şimdi güzelce sileceğim. İnşallah sorun olmaz. Bu cam da böyle yarım açıktı şöyle. Bunların üzerlerine böyle su gelmiş. Allah beterinden, afetinden korusun. Gerçekten çok korkunçtu. Daha yeni geldik eve kayınvalidemdeydik. Orada oturduk bayağı bir. Çünkü trafik şok ama çok kötüydü. Zaten çıksak da yolda kalacaktık. O yüzden çıkmadık. İşte bekledik. ona kadar onda çıktık. Geldik. Böyle yani. Ocağımın durumu bu. Güzel temizleyeyim bakayım. Hadi görüşürüz. Ocağımı temizledim. Şimdi hep birlikte ocakları yakalım. <laughs> eh, Çok şükür sağ olun hepsi yanıyor. Haydi ben gittim. Hadi görüşürüz. Günaydın sefer farklı bir yerden günaydın diyeyim dedim. Görüyor musunuz? Bütün dolu, doluyla dökülen her ya yollar böyle yemyeşil. Allah bir daha göstermesin valla. İstanbul için gerçekten felaket yani. Yağmur bile felaket oluyor artık. Allah sonumuzu hayır etsin. Yağmurdan korkar olduk. yağmur yağacak denince bizim televizyonumuz da bozuldu. Uydu. Çalışmıyor. Hadi görüşürüz.